Kur'an-ı Musa bil beyinati thumme ittehaztumul icle min ba'dihi ve entum zalimun. Evet, ve lekad hakikaten andolsun ki gerçekten, evet, lekad pekiştirme anlatıyor, kesinlik anlatıyor. Caekum size geldi. Evet, cae geldi, kum size, Musa, Musa geldi. Bil beyinati, beyinelerle, mucizelerle e, geldi. Evet, thumme sonra ittehaztum, ittehaztum edindiniz. Tabi ilah edindiniz. Yani Musa size e, apaçık ayetlerle, mucizelerle geldiği halde siz ondan sonra ilah edindiniz. El-icle, buzağı ilah edindiniz. Min ba'dihi, onun ardından. Yani o mucizeler geldiği halde hemen onun akabinde, onun ardından e, buzağıyı ilah edindiniz. Ve entum siz e, ve entum ve siz zalimun, zalimlersiniz. Yani zulmedenler oldunuz. Zalimler idiniz. Evet, toplu olarak söylersek, hakikaten Musa size beyinelerle yani mucizelerle gelmişti. Sonra onun ardından buzağıyı ilah edindiniz ve siz zalimler oldunuz. doksan.